Dünyada koleksiyonerler kendi arasında onlarca çeşide ayrılır. Hele benim konumla ilgili işte kılıç toplayan ayrı, tüfek toplayan ayrı, madalya toplayan ayrı, yok şapka toplayan ayrı diye böyle ayrı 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 gider. Ben hepsini topluyorum ki takımı oluşturmak için. Yani bu ne demek oluyor? Atıyorum 50 tane koleksiyonerin yaptığını yapıyorum. Bir de efemera dediğimiz işte görsel baskı, çizim, kartpostal, resim, kitap toplayan insanlar var. Ben yine onların hepsini yapıyorum ki görsel olarak onları da koyayım. Bu arada tabii bunları yaparken maketlerini veya orijinal mankenlerini oluştururken çok ciddi araştırma yapmanız gerekiyor. Binlerce resim, fotoğraf inceliyorsunuz ki doğru şeyi doğru şekilde bulup alıp yapın diye bunları yapmamız gerekiyor. Ciddi bir tabii arşiviniz oluşuyor. Bir de tabii maket konusu var. Maket konusu tabii apayrı bir dünya. Yani koleksiyoner bir adam aynı zamanda maket yapan yok gibi biliyorum ben dünyada. Aynı zamanda bunların maketini de yapmak ve ölçek gözetmeksizin her ölçekte yapmak, her konuda yapmak. Çünkü maketçiler belli konularda çalışırlar, belli ölçeklerde çalışırlar, belli dönemi çalışırlar. Ben tabii yine hepsini yapmak zorundayım. Ama tabii burada 4-5 tane hakikaten çok iyi yardımcılarım var. O 4-5 kişi 50 kişiye bedel. Onu da söylemek isterim. Onun için zaten bu kadar başarılı ve kısa sürede böyle büyük bir iş başarıyoruz. O bakımdan Üretmeye devam edeceğiz ve bu müze adı üstünde canlı tarih, evet canlandırmalar var ama aynı zamanda canlı olan bir şey büyür, büyümeye devam eder. O aynı şekilde bu müze de o şekilde büyüyecek, daha geniş kitlelere, daha zengin eserler sunulmaya devam edecek ama her canlı gibi ölmeyecek inşallah. İlelebet bu ülkenin, İstanbul'un, Türkiye'nin gurur kaynağı olan bir müze olarak anılmasını istiyorum.
Sadece küçücük bir parça için okunan onlarca kitap, toplanan materyaller düşünüldüğünde, Hisart'ta yer alan tek bir eserin bile binlerce farklı parçadan oluştuğunu gözlemliyorsunuz.
Şimdi buradaki detaylar zaten bunun gerçekçilik hissini vermesi çok önemli benim için. Yani bir dioramada bu figürün oyuncak bir asker gibi durmaması gerekiyor. Bunun gerçek bir fotoğraf, donmuş bir fotoğraf karesi gibi düşünün. O kadar gerçekçi olması lazım. Ana prensip bu. Her şeyin, aksesuarların orijinale yakın veya aynısı olması gerekiyor. Rengi, tonu, tipi, şekli. Giyiniş, takılış şekli. Efendim, bu arada mesela bir kumaşın böyle yıpranmışlığını vermek için çeşitli malzemeler var. İşte yağlı boyayla yapabilirsiniz, tebeşir tozla kirletebilirsiniz. Bir de kırışıklık da çok önemlidir. Mesela ben figürlerimi böyle kırıştırırım. Bunu birebir mankenlerde de yaparım. Çünkü normal yıkanmamış o dönem her gün kuru temizlemeye gitmiyor tabii malzemeler. Ve bu kırışıklığı vermek gerekiyor bir kostümün üzerinde. Birebir de olsa böyle, makette de olsa böyle. Ve burada bunun kirlenme şekli de çok önemli. Yani kirlenme şekli içinde bulunduğu coğrafyayla doğru orantılı. O çamur rengine göre, tipine göre kirleniyor. Ona göre giyiniyor zaten. Atıyorum veya suratta bir makyaj yapacaksanız bu adam eğer güneşli bir havadaysa ona göre yanık ten yapmak zorundasınız. Efendim gözlük taktıysa çıkardığı zaman bu gözlük izini unutmamanız gerekiyor.
Belli figürlerde neresi terlemiş, leke yapmış onu bile düşünüyor olmanız lazım. İşte bu küçük detaylar zaten gören insanın algısında o işi gerçekçi kılıyor. Bilen bilmeyen için bile o gerçekçilik hissini bilinçaltında veriyor otomatikman. Bu çok önemli bir şey aslında. Bu onun için film çekenler için de, maket yapanlar için de olmazsa olmaz detaylardır. Ki başarının sırrı budur.